Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Corsair H S altmış Haptic'i arkadaşlar inceleyeceğiz. Haptic titreşim motoru, hemen bunu açalım arkadaşlar. Ve titreşim motorlu kulaklıklar aslında Corsair tarafında belki bir ilk ama ben iki bin dört yılında Sony tarafından böyle bir şeyi biliyorum. Yani en azından o tarihlere tekabül ediyor benim o kulaklıkla tanıştığım dönemler. İçerisinde titreşim motoruyla beraber sesi güçlendiren bir kulaklıktı. Sonrasında seneler sonra Skullcandy'den Skullcandy Crusher'ı gördüm mesela, o da titreşim motorluydu. Sonra oyuncu tarafına geldi. Razer'ın Ari Ultimate'da görmüştüm. Titreşim motorlu kulaklıkları ve Corsair içerisinde bir ilk olma özelliğini taşıdı ve ilginç bir kulaklık olarak Corsair H S altmış Haptic karşımızda ilginç bir deneyimi var. Yani şu ana kadar kullandığınız kulaklıklardan farklı kesinlikle. Ama lafı uzatmıyorum, kutudan isterseniz incelemeye başlayalım. Kutu Corsair'dan alışılageldik. Detaylı bir kutu arkadaşlar. İçerisinden kulaklığın kendisi, mikrofonun kendisi ve ucunda süngeri çıkıyor arkadaşlar. O püf püf sesleri engellemek için. Tasarımına, malzeme kalitesine, boyutlarına baktığımızda tasarım olarak H S ailesiyle oldukça benzer bir tasarım arkadaşlar. Ama renk olarak oldukça farklı. Üzerinde kamuflaj var. Beyaz, gri, siyah renklerden oluşan bir kamuflaj. Ben siyah, beyaz, gri bu tür renklere tavım. Dolayısıyla benim oyuncu temama oldukça uygun bir, e, çizgi de olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Kafa bandına geldiğimizde kafa bandı suni deriden, altında bir yastığımız var. Oradaki dikişler de beyaz. Gayet güzel, yeni tema tutturuluyor. Ama buradaki yastık birazcık daha arkadaşlar derin olmalıydı. Birazcık daha dolgulu olmalıydı diye düşünüyorum. Neden? Bu kulaklık dört yüz yirmi gram ağırlığında. İçerisinde batarya olan ağır diyebileceğimiz kulaklıklar dahi, e, üç yüz otuz üç yüz elli gram ağırlığında. Bu dört yüz yirmi gram ağırlığında ve kulaklığı şöyle bir taktığınızda ağırlık dengesi nerede diye soracak olursanız arkadaşlar daha çok yastıklarda. O yüzden kafa bandındaki yastık, sünger daha dolgulu hale getirilip ağırlık dengesi daha iyi toparlanabilirdi diye düşünüyorum ben açıkçası. Çok rahatsız ediyor mu? Hayır, çok rahatsız etmiyor ama hani piyasadaki en rahat oyuncu kulaklığı da değil. Böyle bir durumda ortaya çıkıyor. İskeleti metal. Şöyle esneteyim. Yok, çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kafa bandı ayarına geldiğimizde arkadaşlar metal olması vesilesiyle uzun vadeli bir yatırım olacağını söyleyebilirim. Çünkü kulaklıkların en çok zarar görebilecek kısımları burası arkadaşlar. Metal oldu mu kafanız rahat oluyor. Rehber çizgiler var. Rehber çizgiler sayesinde sağ mı yukarıda, sol mu yukarıda, aşağıda mı, nerede, bu konuda herhangi bir şekilde endişeniz olmuyor. Sonrasında kulaklık hazneleri içeri dışarı hareket edebiliyorlar. Biraz ağırlar açıkçası ama yaptığınız ayarı bu şekilde koruyabiliyorlar arkadaşlar. Dış yüzeylerine geldiğimizde ızgaralı bir yapı, R G B aydınlatma yok. Olması da şart değil açıkçası. Olsa güzel oluyor da ben severim R G B'yi ama güzel, şık bir kulaklık olarak karşımıza çıkmış oluyor bu şekilde. Sonrasında yastıklar arkadaşlar. Yastıklar suni deri malzemeden, yine beyaz dikişler var. Yine tema tutturulmuş. Şimdi suni deri yastık tabii ki mikrofibere göre daha çok terletiyor. Ses izolasyonu daha yüksek Diyebilirsiniz ama ilginç bir şekilde bu kulaklık nereden ses sızdırıyor bilmiyorum ama e, arkadaşlar dışarıdan içeri gelen sesler biraz fazla. Yani suni deri yastıklı bir kulaklığa göre. Mikrofiberden tabii iyi ama suni deriye göre dışarıdan biraz fazla ses alıyor gibi geldi bana. İçerideki ses öyle çok dışarı çıkmıyor ama dışarıdan içeri bir ses alımı söz konusu. Yumuşaklar arkadaşlar, iç boyutlarını ben size vereceğim ve kulaklarınızla bir karşılaştırın. Çünkü ben de mesela kulağım hiçbir şekilde değmedi. Benim kulaklarım da biraz büyüktür hani. Benim kulaklarım değmedi. Sizinkiler de tahminen değmeyecektir ama ölçülere bakın, ölçülere güvenin arkadaşlar. Bunun dışında yastıklar şekillerini sizin kafanıza uygulamaya çalışmıyorlar. Şekil alıyorlar. Memory foam dediğimiz bir malzeme kendileri. Sonrasında üzerlerine geldiğimizde iki tane ses ayarı var gibi gözüküyor. Hayır, iki ses ayarı değil. Bunlardan bir tanesi titreşim motorlarını ayarlıyor arkadaşlar. Bir tanesi de sesi ayarlıyor. Yalnız sesin ayarı çok yavaş. Yani çok tur attırmam gerekiyor. Bu sonsuza kadar gidiyor da çok tur attırmam gerekiyor. Umarım bir güncelleme ile beraber bu olay düzeltilir. Sonrasında mikrofon kapama butonu var. Bu da içeride dışarıda şeklinde elimle hemen anlayabilsem, yani dışarıdayken mikrofon kapalı, içerideyken mikrofon açık şeklinde bana hani elimle tuttuğumda anlatabilse bu durumu güzel olurdu. Çünkü mikrofonun ucunda da bir aydınlatma yok. Oradan da anlayamıyorum mikrofonun kapalı olup olmadığını. Bu biraz evet, yani dediğim gibi çıkıntılı bir buton olabilirdi açıkçası. Ve kablolu bir kulaklık kendisi U S B üzerinden bağlanıyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla kasanızdaki U S B üç sıfır portlarından birine takmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Sonrasında mikrofon. Tak çıkar yapıda olduğunu söylemiştik. Yalnız çok şekil alamıyor. Yani böyle çok arkaya yatamıyorsunuz. O yüzden hani şöyle öne doğru şekil alıyor da nispeten. Ee, diyelim ki çok gözünüze geldi, şey yaptı. Çıkarıp bir kenara koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde olacak tavsiyem. Teknik detaylara geldiğimizde içlerinde Corsair'ın elli milimetrelik özelleştirilmiş sürücüleri var arkadaşlar. yirmi hertz yirmi kilohertz frekans aralığına sahip, diğer oyuncu kulaklıklarında da olduğu gibi, rakiplerinde de olduğu gibi yüz on bir desibel hassasiyete sahip otuz iki ohmluk bir kulaklık. Ama U S B'den bağlandığı için otuz iki ohm'u benim bilgisayarım kaldırmış şu bu düşünmenize gerek yok. Kendi ses kartı var. Sizin ses kartınızla hiçbir işi yok kendi ses kartı olduğu için. Beslemesi de zor değil. U S B üç sıfır portunu takarsanız ama, e, daha iyi olur. Bu şekilde bilgi verebilirim. Arkadaşlar Discord sertifikası var. Discord'da işinize yarıyor mikrofon. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hatta ve hatta şimdi isterseniz mikrofona gelmişken sesini beraber dinleyelim. Benim özetim şu, bendeki özeti şu arkadaşlar. E, sesi oldukça doğal. Aslında gürültü engellemeli bir mikrofon olduğundan bahsediliyor ama ben açıkçası gürültüyü pek de filtrelediğini düşünmüyorum. Hatta çok bir filtre uygulamıyor. Dolayısıyla aslında sesiniz doğal kalıyor ve Discord'da bu daha çok işinize yarıyor. Çünkü sesinizle devreye giriyor ya. Öncesinden bir filtre uygularsa, robotik ses üzerine kendi filtreni uygulasa daha kötü. Dolayısıyla sesi doğal, Discord'da benim daha çok işime yaradı bu şekilde olması. Şimdi beraber deneyelim. Karar sizde.
Şu anda sizlere Corsair H S altmış Haptic üzerinden sesleniyorum arkadaşlar. Yanımda bir pencere var. Oradan hafiften bir rüzgar sesi geliyor. Onun dışında kasam sessiz ve ortamım sessiz. Kapalı bir ortam burası arkadaşlar. Bir oyuncu sistemi düşünün. Ve sesimi değerlendirmenizi istiyorum. Bir yandan da Cherry M X Red anahtarlı bir klavye ile beraber bir şeyler yazmaya başladım. Bir yandan müzik dinliyorum, bir yandan işimi yapıyorum gibi gibi düşünün. Arkadaşlar durum ve mikrofonun başarımı bu şekilde. Windows Sonic destekli arkadaşlar. Zaten Windows Sonic'i her kulaklıkta açabiliyorsunuz aslında. Çevresel sesten faydalanabiliyorsunuz. iCUE yazılımı da sizi uyarıyor, yani Windows Sonic açabilirsiniz arkadaşlar şeklinde, ama orada bir detay var. Windows Sonic açtığınızda kendi yaptığınız equalizer ayarı iCUE üzerinden istediğiniz equalizer ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bant ayarı şeklinde veya hazır profiller üzerinden. Ama Windows Sonic açınca bunları es geçiyor, egale ediyor arkadaşlar. Kendi ses profilini, equalizer ayarını uyguluyor Windows Sonic. Çünkü bu sanal, e, çevresel ses motorları zaten hemen hemen, e, equalizer ayarlarından ibaret oldukları için ben illa da açmanızı tavsiye etmiyorum. Yani illa da açmayabilirsiniz. Şart değil. Çünkü kulaklığın kendi stereo ses ayrımı zaten gayet güzel. Onu söyleyeyim yani oyun testine geçmeden önce sağ sol ayrımı. O yüzden şart değil ama isterseniz açabilirsiniz. Şimdi oyun testlerine geldiğimizde tabii ki bu bir oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Her şeyden önce oyuncu kulaklığı. C S G O, Overwatch ve Apex Legends'ta ben testlerimi yaptım. Özellikle Overwatch benim rekabetçi olarak oynadığım oyunlardan biri ama C S G O bizim milli e-spor oyunumuz gibi bir şey. Şimdi ses kasabiliyor muyum? Adım sesi duyabiliyor muyum? Tünele girdiğimde bunları hani net bir şekilde seçebiliyor muyum? Evet, seçiliyor. Hiç sıkıntı yok. Ha, şu ana kadar duyduğum en iyi çevresel sese sahip kulaklık mı? Hayır. O net. Daha ileri var. Ama bu ses kasma nimetlerinden faydalanabiliyor muyum? Oyun deneyimimi öne taşıyabiliyor muyum? Veya karşımdaki kulaklıklı, ben de kulaklık taktım, onunla eş platforma gelebiliyor muyum? Evet, gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Uzaklık mesafe ayrımı konusunda çok çok iyi değil ama yön ayrımı konusunda bunu rahat bir şekilde hissettiriyor. Yani sağ arkamda, sol önümde bunları size hissettiriyor. Overwatch'a geldiğinizde Overwatch'ta da aynı şekilde hiçbir sıkıntı yok. Orada da, e, atmosfer birazcık daha yoğun olduğu için daha detaylı duymanız gerek ses çözünürlüğü dolayısıyla. Ses çözünürlüğü ortalama düzeyde arkadaşlar. E, ve duyuyorsunuz. Yani ne, nerede, kim konuşuyor, hangi yerde, hangi silah sıkılıyor, bu da önemli çünkü ona göre bir guard alacaksınız belki. Bunları size yeterince duyuruyor. Ama asıl mesele burada Overwatch'ta devreye girmek istiyorum. İçerisindeki titreşim motorları, haptik motorlar. Buna Corsair Tactician diyor. Neden? Şöyle bir şey var. Şimdi Overwatch gibi yoğun tempolu bir oyunda sesleri duyuyorsunuz ama bazen tepki veremeyebiliyorsunuz. O kadar ses arasında hangisine tepki vermeliyim kararını veremeyebiliyorsunuz. Lakin Tactician dediği sistemle beraber Corsair'ın sağımdan Reinhardt geliyor. Bir oyun karakteri işte Overwatch'ta. Baltasının sesinde diplerde bir yerde bir bas var. Ve bu titreşim motorları arkadaşlar daha çok bas seslerde devreye giriyorlar. Sesi genel olarak uzun bir frekans aralığında güçlendiriyorlar belki ama o bas sesle devreye giriyorlar ya. Hemen Reinhardt'ın benim arkamda olduğunu sol kulaklığın sol tarafın titremesinden anlıyorum. Yani bu sefer titreşimle fiziksel bir şekilde sizi uyarmış oluyor ki düşman yanında eyvah gidiyorsun diye.
Dolayısıyla oyunlarda bu şekilde yön kasmanıza izin verebiliyor arkadaşlar. Bas seslerin olduğu oyunlarda ve titreşimi konusunda genel olarak şundan bahsedeyim. Yani şu ana kadar bir sürü kulaklık denemiş olabilirsiniz. Hepsinde farklı bir deneyim buldunuz mu bulmadınız mı bilmiyorum, bilmiyorum ama hani bu kulaklık tamamen farklı bir deneyim. Dediğim gibi alanında ilk değil. Daha titreşim motorlu kulaklı kulaklık var piyasada, yani seneler öncesinde var, güncel modellerde de var ama tek tük. Ve bunu denediğinizde şu ana kadar denediğiniz tüm kulaklıklardan çok daha farklı bir hissiyat alacaksınız. Titreşim motorları bas seslerde devreye girerek arkadaşlar o tonları güçlendiriyor ama gelen şey ton değil, gelen şey titreşim. Yani o subwoofer'ın, subwoofer'ı düşünün. Tonunu duymuyorsunuz ama titreşimini, etkisini duyuyorsunuz. Dolayısıyla ben bass boosted parçalar dinlediğimde mesela YouTube'da otuz iki hertz, yirmi sekiz hertz'e kadar inen parçalarda öyle bir titreşim oluyor ki kulaklarınız gıdıklanıyor. Şiddetini ayarlarsınız tabii ama çok keyifli bir hale geliyor. Yani dediğim gibi bası duymuyorsunuz ama titreşimi var. Tabii bas da var bir miktar sürücülerden mütevellit ama daha çok o etkiyi duyuyorsunuz ya. Bambaşka bir şey. Kulaklarınız sallanıyor. Kafa bandı sallanıyor. Şu ana kadar deneyimlemediğiniz bir şey kesinlikle. Forza Horizon'a giriyorsunuz. Arabalarda, bazı V sekiz motorlu araçlarda güzel böyle tok sesler var. Egzoz patlatma sesleri var. Hep o dip seslerle e, kuvvetlendirilmiş araba motor seslerinde mesela. Yani arabanın içerisinde olduğunuz hissiyatını kuvvetlendiriyor bu. O gürültü, titreşimi hissediyorsunuz kulaklarınızda. E, ve yani bilmiyorum, çok farklı bir hissiyat arkadaşlar. Yani titreşimle beraber sizi alandan haber, haberdar edebiliyor. Tok seslerin olduğu oyunlarda da sizi alandan daha çok haberdar edip o alan içerisinde hissettiriyor. Battlefield'da mesela sağınıza bomba mı düştü? O bomba sesi tok sesli bir patlama sesi ya. Sağ taraftan böyle çarpılıyorsunuz. Yani orada size ne olup bittiğini çok daha canlı, atmosferi çok daha canlı bir şekilde yansıtabiliyor. Dolayısıyla titreşim motorunu ben her zaman açmadım. Yani bir süreden sonra yorabiliyor arkadaşlar. Ama açtığım zaman da normal bir kulaklıktan deneyimi çok farklı. Titreşim motorlarını kapadığınızda aslında bu ortalama bir oyuncu kulaklığı. Yani ses kasabileceğiniz, ortalama müzik performansı olan, hani bası tizi mesela çok kuvvetli değil, ses çözünürlüğü çok yüksek değil. Ses profili genel olarak sıcak, saatlerce oyun oynamaya, hani kulağı ses olarak yormamaya uygun bir equalizer ayarıyla beraber geliyor. Dediğim gibi özelleştirirsiniz. Hani çok çok tepki verdiğini de söyleyemem equalizer ayarlarını ama hani genel olarak ortalama bir oyuncu kulaklığı, lakin titreşim motorunu açtığınızda şu ana kadar gördüğünüz kulaklıklardan çok daha bambaşka bir deneyime dönüşüyor. Razer Nari Ultimate yine titreşim motorlu oyuncu kulaklıklarından birisi arkadaşlar. Onun titreşim motorlarından on beş hertz'te on kat daha güçlü. Yani bu titreşim motorları piyasada bulabileceğiniz diğer titreşim motorlu kulaklıklardan çok daha iyi. Skullcandy Crusher müzik odaklı bir titreşim motorlu arkadaşlar kulaklık. Onunla benzer düzeyde. Onun gibi gümbür gümbür. Yani bilmiyorum, çok farklı bir deneyim arkadaşlar. E, titreşim motoru çok farklı bir noktaya taşıyor kulaklığı. Ortalama bir kulaklık dediğim gibi kapattığınız titreşim motorunu ama açtığınızda farklı oyunlarda farklı hissiyat veriyor. Müziklerde, bass boost parçalarda gümbür gümbür böyle bir hissiyat yok. Yani subwoofer'lı bir araçta oturuyor musunuz gibi.
Çok güzel. Çok farklı bir deneyim. Herkes alsın demiyorum. Herkes bu deneyimi yaşamalı, bir şekilde bir yaşam, ya bir şekilde deneyin. Ama herkes alsın, mutlaka denesin, sürekli kullansın dediğim bir şey değil ama hani senelerce ben kulaklık değiştirdim, artık yeni bir şey istiyorum dediğinizde H S altmış Haptic o yeni kulaklıklardan biri, gerçekten farklı. Böylelikle incelememizin sonuna geldiğimizde arkadaşlar Corsair H S altmış Haptic ucuz bir kulaklık değil bir defa. Ülkemizdeki fiyatlandırması konusunda henüz bir bilgim yok. Malzeme kalitesi oldukça güzel. Metal malzeme H S serisinde olduğu gibi dayanıklı. Boyasına biraz dikkat edebilirsiniz. Boyası çok güzel ama hani masaya öyle atmayın. Hani çizilebilir. Tırnakla ben soymaya çalıştığımda soyulmadı da uzun vadede yavaş yavaş çarpa çarpa soyulabilir belki. O yüzden birazcık dikkatli olmanızda fayda var. Mikrofonu iyi. Ses kasma yetenekleri yeterince iyi. Haptik motoru bambaşka bir noktaya taşıyor bu kulaklığı arkadaşlar. Ben farklı bir şey istiyorum artık kulaklıkta diyorsanız, hani müzik performansı olarak çok çok büyük beklentim yok, ben hafif bir dinleme yapıyorum diyorsanız ama oyunda artık ben yeni bir şeyler duymak istiyorum, yeni bir şeyler hissetmek istiyorum dediğinizde Corsair H S altmış Haptic bakmanız gereken kulaklıklardan biri diye düşünüyorum arkadaşlar. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim bu kulaklıkla alakalı deneyim, değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa eğer lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden ve istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca cevaplayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.